Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci sezon 12. bölümünü çekeceğiz. Az önceki bölümde yorum atın demiştim hani şeyle ilgili. Ve Gökçe kuzenim yani atmış. Atılıyor mu lan bu? Bir dakika. Attım. Bir dakika. Gökçe'ye buradan selamlar diyorum. Attım da. Ya çok kötü ya. Ya bu çok kötü ya. Şansa bak abi. Gelme. Vur lan. İşte böyle olur. Ya açlık verdi ya. Böyle 20 saniye böyle mi gideceğim ya? <laughs> Nasıl bir zombi çıktı ya? Şansıma tüküreyim. Dur. Şöyle. Yani çevirinin de sıkıntı yok. Blaze bulmuştuk. Blaze bulmuştuk. Bir daha çeviririz. Sıkıntı yok yani. Ondan dolayı ben bir daha göndereceğim. Nereye gidiyor ya? Heh, tamam buldum. Böyle gideceğiz. Arkadaşlar ben durduruyorum. Bulacağım. Bayağı uzun süre çünkü. Belki 5 kilometre uzaktadır oyunda. Ondan dolayı durduruyorum. Evet arkadaşlar, Game Mode'da aradım çünkü bayağı zor olacaktı. Buldum. Burada. Bakın atıyorum. Buraya gidiyor. Bir tane köydeymiş. Köyün altında. Ben de iniyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, bu bloktan varsa evet. Uy. Aha buldum. Vallahi buldum. Billahi buldum. Şimdi oraya güçlü gitmem lazım. Ben vallahi böyle direkt gireceğim. Hani hiç şey yapmayacağım. Tamam şöyle gideyim. Ay. Buna şey yapılıyor. Gideyim mi hala? Yukarı git diyor bana. Gidiyorum. Bakalım. Burada bir şey yok. Aha.
Hı. Evet, tamam. Evet, kaz Hakan. Meşale. Şimdi nereye gitti? Dur. Şöyle mi gidecek? Evet, şu yukarıda. Hala mı gideyim? Evet, git diyor. Şöyle dümdüz git. Yukarı bir küçük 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 kazarak git. Şöyle. Yukarıda mı o? Aşağıda o zaman. Burada bir yerde. Aha. Kaç tane topladım? Oha, 25 tane oluyor mu? Buralarda bir yerde işte ya. Niye bulamadım? Kazalım. Burada bir yerde aşağı doğru mu iniyor? Evet, aşağı doğru iniyor. Heh. Bak buralarda bir yerde. Şöyle. Şurada bir şey var. Ya, normal maden. Dip çıkalım. Ara işte Hakan, ara. Şöyle uğraşma nerede diye.
Nerede ya? Aynı yerlerden gidiyorum lan. Aa, sandık. İyi, zümrüt. Demir de önemlidir. Al şöyle at. Şunu at. Şunu at. Yok, bu kalsın. Yok ya, kalsın. Tamam. Nerede Allah aşkına söyleyin bana. Çok karmaşık karışık lan. Aynı yerlerden geçiyorum. Aynı yerlerden geçiyorum lan. Nereden le yapma. Bir daha atalım. Hı. Şeylerini takip edersem yukarı kazacağım. Hala gidiyor. Yukarı kazalım. Yukarı çık. Ben şunun katına geleceğim. Şöyle alanı açalım da. Yuh ya, hala yukarı çıkıyor. Bildiğim bayağı yukarıda. Lan çıkamıyorum dedim de. Allah'ım, Allah'ım nerede? Lütfen buldur bana.
İlk önce bir yukarı kazak ya. He, ben o yerden bayağı uzaklaşmışım. Nerede ya? Şöyle ikili ikili kazalım. Evet. E. Hadi bakıyoruz. Dur. Tam burada bir yerde. Tam bak buralarda duruyorsa kazalım.
Bak burada bug'a giriyor da. Ya yukarıda ya aşağıda. İlk önce full yukarı kazak. Yukarı doğru değilse vallahi ben. Arkadaşlar. Tamam. Ödümü kopardın. Bak hepsi burada duruyor. O zaman burada bir şey var. Arkadaşlar videoyu durdurup full yapacağız artık. Bilemiyorum yani. Arkadaşlar artık bulamadım yani, kendim yaptım yaratıcıdan. Yani sıkıldım ya. Portal çok güzel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dur game mode'dan zırh. Öf. Biraz yaratıcıda oynadık bu sezon 12. bölüm kısa oldu sezon. Özür dilerim. Full. Full elmas set olacak. Tamam. Tamam. Dur şöyle. Şunu şöyle şu kalsın bunu. Bunu şöyle. Bunu da şu. Şunu da şu. Şöyle şu. Yok ya şöyle. <laughs> Tamam. Şimdi oldu. Ha doğru, bir de oradan yukarı çıkmak var. Sonunda ya Rabbim. Bir de buradan çıkmak var. O da var.
Çıktık mı? Dur, kabak alacaktım ben doğru. Hı, tamam. Tamam. Ama böyle de bir şey gözükmüyor ki Allah'ım. Burayı bulalım da şöyle biraz kıracağız. Tamam. Şu tüm bedrockları kırayım ki. Burada da hani buraları kırınca geliyor. Ondan dolayı da tüm bedrockları kıralım. Yok ya, aslında gerek yok. Ya yürü.